Herkese merhaba. Bugün elimizdeki teknik dokümanlara, standartlara bir göz atacağız. Konumuz döküm çelik malzemeler. Özellikle de bunların kaynak uygulamaları üzerine odaklanacağız.
Evet, oldukça kritik bir konu.
Önümüzde DIN, EN gibi standartlar var. Oldukça yoğun bilgiler içeriyorlar, değil mi?
Kesinlikle bayağı teknik detay var.
Bizim amacımız da burada bu teknik verilerden hani sizin için en önemli noktaları, pratik anlamları çıkarmak.
Aynen, işin nedenini anlamak önemli.
Çünkü doğru çelik dökümü seçmek bir yana onu başarıyla kaynaklamak bambaşka bir mesele.
Çok doğru, kaynak kısmı işin kilit noktalarından biri.
Hadi o zaman şu konuya biraz daha yakından bakalım. İlk olarak şu temel hani sık kullanılan döküm çelikler var ya, DIN 1681'deki GS38, GS45 gibi.
Evet, en yaygın olanlardan bazıları.
Bunların işte akma sınırı, çekme dayanımı gibi mekanik değerleri var. Ama kaynak açısından bakınca özellikle CS38 ve CS45 için %0,25'lik karbon sınırı dikkat çekiyor.
Evet, o karbon oranı önemli bir gösterge.
Peki bir çeliğin kolay kaynaklanıp kaynaklanamayacağını sadece kimyasal bileşim mi belirliyor? Yani sadece karbona mı bakıyoruz?
Şöyle diyeyim, kesinlikle sadece kimya değil. Burada işin ilginç yanı da bu zaten. Bir çeliğin kaynak kabiliyeti evet karbon ve diğer alaşım elementlerine bağlı ama parçanın kalınlığı, geometrisi, kaynak sırasındaki gerilmeler, yani ne kadar kısıtlı olduğu gibi faktörler de en az kimyasal bileşim kadar hatta bazen daha fazla etkili oluyor.
Ama anladım. Yani parça şekli bile fark ediyor.
Tabii ki elimizdeki kaynaklarda bunu doğruluyor aslında. Bakın GS38 genellikle sorunsuz, hatta çoğu zaman ön ısıtma bile gerektirmiyor.
Bu iyiymiş.
Ama CS45 ve CS52'ye gelince işler biraz değişiyor. Özellikle kalın kesitlerde veya karmaşık parçalarda 100-150 derece gibi bir ön ısıtma öneriliyor genelde.
Peki CS60? O daha yüksek mukavemetli sanırım.
Evet, CS60 gibi daha yüksek mukavemetli türlerde daha da dikkatli olmak lazım. Özel prosedürler daha yüksek ön ısıtma gerekebilir. Ön ısıtmanın temel mantığı ne? Şöyle, kaynak bölgesini daha yavaş soğutuyorsunuz. Bu sayede hem çatlak riskini azaltıyorsunuz hem de o bölgenin aşırı sertleşmesini önlüyorsunuz.
Yani daha kontrollü bir soğuma sağlıyor.
Aynen öyle. Yani daha yüksek mukavemet genellikle biraz daha hassas kaynak koşulları demek. Bir tür mühendislik değiş tokuşu aslında.
Anladım. Mukavemet artınca kaynak prosedürleri de daha karmaşıklaşıyor. Peki ya daha zorlu koşullar? Mesela çok düşük sıcaklıklar için özel çelikler var mı?
Olmaz mı? Var tabii. DIN 17182'de bahsedilen CS16 MN5 gibi mangan alaşımlı türler var mesela.
Özelliği ne bunların? Tokluğu iyileştirilmiş diyor.
O demek şu, malzeme düşük sıcaklıklarda bile darbelere karşı daha dirençli. Yani kolayca kırılgan hale gelmiyor.
Anladım. Soğuk iklimler için falan önemli o zaman.
Kesinlikle. Veya dinamik yük altında çalışacak parçalar için hayati bir özellik. Kaynaklarınıza göre bu tür çelikler de iyi kaynak edilebilir. Ama yine özel dikkat istiyorlar.
Ne gibi dikkatler?
Genellikle kendilerine uygun yine tokluğu yüksek özel dolgu metalleri kullanmak gerekiyor. Bir de çatlak riskini azaltmak için genellikle 100 derece ile 250 derece arasında bir ön ısıtma tavsiye ediliyor.
Kaynak sonrası peki?
Kaynak sonrasında da yaklaşık 600-640 derece civarında bir gerilim giderme veya yumuşatma tavlaması öneriliyor. Yani metalin iç gerilimlerini alıp daha sünek hale getirmek için yapılan bir ısıl işlem bu.
Anladım. Yani malzemenin özel performansı özel kaynak prosedürlerini de beraberinde getiriyor.
Tam olarak öyle.
Peki, bunları sadece birkaç örnek. Elimizdeki diğer kaynaklara bakınca mesela şu EN 12213 gibi standartlardaki tablolara durum daha da mı karışık?
Oo evet.
Krom, molibdenli, nikelli, paslanmaz çelik dökümleri falan var. Oralarda kaynak parametreleri nasıl bir çeşitlilik gösteriyor?
O tablolar dediğiniz gibi resmin bütününü gösteriyor ve işin ne kadar detaylı olabileceğini ortaya koyuyor. Gerçekten de malzeme ailesi değiştikçe gereken prosedürler kökten değişebiliyor.
Mesela
Mesela ön ısıtma sıcaklığı. Bazı basit alaşımlar için gerekmez denirken, bazı yüksek alaşımlı krom molibden çeliklerinde 450 dereceyi bile bulabiliyor. Düşünün yani farkı.
450 derece, bayağı yüksek.
Evet. Sonra pasolar arası sıcaklık kontrolü var. Yani kaynak katmanlar arasında malzemenin belirli bir sıcaklık aralığında kalmasını sağlamak. Bu da çok kritikleşiyor bazı malzemelerde.
Kaynak sonrası işlemler de değişiyor mu?
Hem de nasıl? Kaynak sonrası ısıl işlemler de çok çeşitleniyor. Basit bir gerilim giderme tavından tutun, sertliği ayarlamak için menevişlemeye, paslanmaz çeliklerde korozyon direncini sağlamak için yapılan çözündürme veya stabilizasyon tavına kadar pek çok farklı işlem var. Ve bence en önemlisi tablolardaki o küçük dipnotlar. Onlara dikkat etmek lazım.
Ne diyor dipnotlarda?
Orada bu parametrelerin, yani sıcaklıkların, sürelerin vesaire, parça kalınlığına, kaynak pozisyonuna, ortam koşullarına, hatta malzemenin size gelmeden önceki ısıl işlem geçmişine göre nasıl ayarlanması gerektiği belirtiliyor. Yani standart bir reçete yok aslında. Her durum kendi içinde değerlendirilmeli. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
Anlıyorum. Yani reçete var ama uygulaması her seferinde biraz farklılık gösterebilir.
Aynen öyle. Şartlara göre uyarlamak şart.
Peki tüm bu teknik detaylar arasında kaybolmadan sizin için, yani dinleyicilerimiz için en önemli çıkarım ne olmalı?
Şöyle özetleyebilir miyiz? Doğru döküm çeliği seçmek kadar o çeliğe uygun standartlarda belirtilen kaynak prosedürünü harfiyen uygulamak da aynı derecede hayati.
Kesinlikle. Belki de daha bile kritik.
Çünkü yanlış bir ön ısıtma, hatalı bir dolgu metali seçimi ya da atlanan bir ısıl işlem adımı
Felaket olabilir. Sadece kaynak dikişinde çatlaklara yol açmakla kalmaz, tüm parçanın beklenen performansı göstermemesine neden olur.
mekanik özellikler düşebilir, korozyon dayanımı azalabilir.
Aynen. Bu standartlar ve tablolar aslında sizin için başarısızlığı önleyecek birer kontrol listesi gibi, bir yol haritası gibi düşünülmeli.
Özetle o zaman döküm çeliklerde güvenli ve başarılı çalışmak, malzemenin kendisini tanımak kadar onun kaynak sırasındaki ve sonrasındaki davranışlarını öngören ve yöneten bu standartları, prosedürleri iyi anlamayı gerektiriyor.
Çok doğru bir özet oldu. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu karmaşıklığın altını net bir şekilde çiziyor.
Peki, son olarak dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir şey bırakalım mı?
Olur, şöyle bir düşünceyle bırakalım sizi. Bu standartlar bugünün malzemeleri ve kanıtlanmış teknikleri için bize sağlam bir zemin sunuyor, evet. Ancak malzeme bilimi durmuyor, sürekli gelişiyor. Yarın öbür gün çok daha farklı özelliklere sahip yeni döküm alaşımları geliştirilecek.
Veya belki lazer kaynağı gibi daha gelişmiş, henüz standartlara tam girmemiş kaynak yöntemleri yaygınlaşacak.
İşte o zaman bu kurallar nasıl evrilecek? Mevcut standartlar bu yeniliklere ne kadar hızlı adapte olabilecek?
Ya da bu yenilikler oyunun kurallarını tamamen mi değiştirecek?
Evet, bu sürekli takip edilmesi, üzerine düşünülmesi gereken bir alan, mühendislik sürekli bir adaptasyon süreci aslında.